Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere belki de dünyanın en kolay pastası diyebileceğim çok lezzetli bisküvili pasta tarifi hazırladım. Yaş pasta tadında hem sunumu muhteşem ötesi hem de lezzeti tam yerinde. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu muhteşem tarifimizin yapımına başlayalım. İlk önce kremasını hazırlıyoruz. Kreması için bir litre sütü tencereme alıyorum. Klasik su bardağı ile beş su bardağı kadar yapıyor. bir buçuk su bardağı kadar toz şeker, damak tadınıza göre birazcık daha azaltabilirsiniz de ama bence gayet iyi. Sadece çok dolu dolu olmasın. üç yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde un, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket şekerli vanilini ilave edip güzelce çırpıyorum. Bu aşamada ocağın altı kapalı. Ne zaman ki çırpmaya başladık, pürüzsüz bir kıvam aldı. Ocağı açıyorum. Kaynayana kadar hiç durmadan karıştırmaya devam ediyorum. Özellikle bu tür tariflerde kaynayana kadar karıştırma işlemini özellikle böyle dibini sıyıra sıyıra yapın ki dibi tutmasın. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine elli gram kadar tereyağı ilave edip son bir kez daha çırpıyorum. Eğer tereyağı varsa güzel olur ama eğer yoksa da kullanmayabilirsiniz. Bu tarifte hiç çikolata kullanmadım. İsteğe bağlı olarak çikolata da kullanılabilir. Ama bazen herkesin evinde olmuyor. Bu yüzden özellikle kullanmadım. Tereyağı tamamen eriyene kadar güzelce karıştırdım. Ocağı kapatıp diğer işlemlere geçebiliriz. Bu tarif için herhangi bir kek kalıbına gerek yok. Normal mutfağımızdaki herhangi bir tencere işimizi görür. Önemli olan biraz daha böyle içinin yuvarlak bir formda olması. Yani girintisinin çıkıntısının çok olmaması gerekiyor ki çıkartırken rahat bir şekilde çıkartalım. Benim kullandığım tencere yirmi iki santim çapında ama biraz büyük veya biraz daha küçük de olabilir. Hiç fark etmiyor. Eğer isterseniz kek kalıbınız varsa onda da yapabilirsiniz. Sadece kek kalıbı olmayanlar için alternatif olsun diye tencerede gösteriyorum. Ben bu tarifi çok uzun zaman önce Lezzet Aşk sayfasında görmüştüm. Tabii kremasının yapılışı falan tamamen kendi tarifim ama fikir olarak orada gördüğümü de belirtmek isterim. Bu tarif için iki paket petibör bisküviye ihtiyacımız var. Birinci ve ikinci sıra için bisküvilerin sadece bir tarafına krema sürüyoruz. Ben kremayı bol bol kullandım. Tencerenin kenarına doğru yerleştirmeye başlıyorum. İkinci sıradan sonrası çok kolay. Kremayı kaşıkla bisküvilerin kenarına sürün, yani içine sürün ve diğer bisküvileri yapıştırın. Tencere tamamen dolana kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısımdan sonrası daha da hızlı ve daha kolay bir şekilde ilerliyor.
Her videomda olduğu gibi tarifimin tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir beğeni, yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için altın değerinde çok kıymetli. Kanalıma abone değilseniz de hemen şimdi abone olabilirsiniz. Kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Tabi sadece YouTube'dan değil, eğer isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz. Bisküvileri yerleştirdikten sonra kremayı sürüyorum. Tekrar bisküvileri yerleştiriyorum. Az önce de belirttiğim gibi tencere tamamen dolana kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Normalde bu tarifi hem kakaolu hem de sade bisküvili yapabilirsiniz. Yani bir sıra kakaolu, bir sıra sade bisküvi kullanabilirsiniz. Evde sade bisküvi olduğu için ben tek renk kullandım. Bisküvilerin hepsini olabildiğince düzgün bir şekilde tencerenin içerisine yerleştirdim. Tabi arada böyle gözüme boş gelen yerlere de ekstradan bisküvileri sıkıştırdım. Kenarlarda sarkan streç filmi ortaya doğru iyice bir toparladım. Daha düzgün bir form alabilmesi için. Bu şekilde buzdolabında en az üç dört saat dinlenmesi gerekiyor ama ben işlemi biraz daha hızlandırmak için derin dondurucuya kaldırıp iki saat kadar dinlendirdim. Üzerindeki streç filmi açtıktan sonra dikkatli bir şekilde büyük bir servis tabağına ters çeviriyorum. Eğer zamanınız varsa bir gece öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Üzerindeki streç filmi aldıktan sonra kremasını hazırlamaya başlayalım. Kremasını isterseniz buzdolabından çıkarmadan hemen önce de yapabilirsiniz. Bu sayede buzdolabına kaldırıp biraz daha dinlendirirseniz daha katı bir kıvamı olur. Yarım su bardağından biraz daha fazla olacak şekilde soğuk sütü kaseye aldım. Üzerine bir poşet krem şanti ilave edip katılaşana kadar çırpıyorum. Hazırladığım kremadan küçük bir miktar bırakıyorum. Daha sonradan üzerini süslemek için kullanacağım. Geri kalanın hepsini pastanın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Bir spatula yardımıyla pastamın her tarafının daha pürüzsüz olmasını sağlıyorum. Tabaktaki krema kalıntılarını da bir peçete yardımıyla sildim. Pastamı güzelce düzelttim. Biraz krema kalmıştı. Az önce de belirttiğim gibi üzerini süslemek için böyle poşetin içerisine doldurdum ve onu buzdolabına kaldırıp dinlenmeye bırakıyorum. Pastamızı da buzdolabına kaldırıyorum. Üzerinin ganajını hazırlayalım. Bir çay bardağı kremayı tencereye aldım, iyice ısıttım. Kaynar seviyesine gelince üzerine yüz gram kadar bitter çikolata ilave edip iyice karıştırıyorum. Kremanın kaynamaması lazım. Böyle erimeye başladıktan sonra ocağı kapatabilirsiniz. Daha pürüzsüz, parlak bir görüntü alana kadar iyice karıştırdım. Ganajı hazırladıktan sonra mutlaka tamamen soğumuş olması gerekiyor ki kremayı eritmesin. Bu yüzden ben biraz dinlendirdim. Soğuduktan sonra katı bir kıvam almadan pastamın üzerine döküyorum. Pastamın alt kısmına akan çikolataları daha sonradan bir peçete yardımıyla dikkatli bir şekilde sildim. Bu sayede daha düzgün görünüyor. Ama tabii tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben uğraşmak istemiyorum derseniz o şekilde de bırakabilirsiniz. Normalde pastamız bu şekliyle tamamen hazır. Ama dediğim gibi ben üzerini biraz daha süslemek istedim. Bu yüzden üzerindeki ganajının soğuması için tekrar buzdolabına <laughs> kaldırıyorum. Pastamız çok kolay ama işte bu aşamaları birazcık zaman alıyor. Özellikle bisküvili ve üzerindeki ganajının biraz daha dinlenmeye ihtiyacı olduğu için ara ara dinlenme aşamaları da oluyor. Eğer ganajı soğumadan, yani donmadan üzerine kremasını sürmeye kalkışırsanız kreması üzerinden akıp gidecektir. Bu yüzden ganajın tamamen soğumuş olması gerekiyor ki bu kadar rahat şekil verebilmeniz için. Gördüğünüz gibi küçük küçük tomurcuklar olacak şekilde sıkıyorum. Bu arada yıldız uçlu bir başlık kullandım. Kremam yeterli geldiği için pastanın alt kısmında yine aynı motifle süslüyorum. Yemek yapmayı seviyorum ama pasta yapmayı daha çok seviyorum. Özellikle süslemeleri bana terapi gibi geliyor. Bu kısımlar çok hoşuma gidiyor. Bakın küçücük bir dokunuş ama pastamızı daha şık, daha güzel bir hale getirdi. Bu aşamadan sonra artık dinlendirmenize gerek yok. Direkt servis yapabilirsiniz. Zaten önceki aşamalarında yeterince dinlenmişti. Hemen pastamızı sizler için servise hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi hem sunumu çok güzel, lezzetine bakmış biri olarak kesinlikle lezzet garantisi veriyorum. Bol kremalı kullandım. Normalde bu tarifi paylaşan arkadaşlarımız genelde krema miktarını bisküvilerin arasında biraz az kullanır ama ben daha lezzetli olması için bol keseden kullandım.
Kesinlikle sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Yapın, asla pişman olmazsınız. Hem maliyeti daha uygun, üzerindeki çikolatayı hesaba katmazsak gerçekten herkesin rahatlıkla bulabileceği malzemeler. Süslemesi tamamen arzunuza kalmış. Daha farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Tarifi benden, yapması sizden. İnşallah izlerken sıkılmamışsınızdır. Videonun içerisinde de bahsetmiştim. Bir gece öncesinden hazırlarsanız daha da güzel oluyor. Çünkü bisküvi olduğu için kremayla buluşunca daha da güzel yumuşayıp kıvamını almış oluyor. Sizler için hemen bir dilim kestim. Tabağa alıyorum. Tabii siz kıvamını izlerken ben de artık yavaş yavaş veda etmek istiyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada yaptıktan sonra da lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. İzleyen herkese çok teşekkürler.